Kıymetli halkımız, değerli basın mensupları. Türkiye'nin güneydoğu ucunda yer alan Hakkari ilimiz, ilimizde de Şemdinli ve Derecik ilçelerimiz son nokta olmanın dezavantajlarını tüm yönleriyle yaşamaktadır. Sanayi alanında gelişme sağlayamayan ilimizde üretim yapan tesis ve fabrika bulunmamaktadır. Her üç kişiden bir kişinin işsiz olduğu ilimizde işsizlik oranı da %30'lardadır. Köyden şehre göç durumlarının çok olduğu ilimiz gençleri de çoğu batıya giderek yaşamlarını idame etmek üzere işçilik yapmaktadır. İlimiz ekonomisinin güçlenmesi, istihdamın arttırılması, kaçakçılıktan sınır boyunda yaşanan ölümlerin önüne geçme adına halen açılması yılan hikayesine dönüşen ve bir türlü adım atılmayan Derecik sınır kapımızın açılmasını sağlamak, halkın mağduriyetini dile getirmek adına bugün burada halkımızla bir araya geldik. Bulunduğumuz bölgeden yanı başımızdaki komşu ve akraba ülke Irak Kürt bölgesi yürüyerek ulaşabileceğimiz bir mesafededir. Ama maalesef karşı tarafa akrabalarımızı uzun yollar kat ederek ulaşmaktayız. İki komşu ülkeye sınırı olan coğrafi konumu itibariyle avantajlı bir yerde olduğumuzu belirtmek isteriz. Yalnız ne yazık ki önemi çok yüksek stratejik bir bölgede yaşam sürmemiz bugüne kadar ilimiz ve bölgemizin ekonomik ve sosyal alanda kalkınmasına fayda sağlanamamıştır. Bugün Şemdinli ve Derecik'ten Irak Kürt bölgesine gitmek için karayolundan en yakın mesafe 16 saat uzaklıktadır. Oysa ki Derecik sınır kapısı üzerinden Irak'a ulaşmak 2 saatimizi almaz. Ekonomik yapının tamamen memur maaşlarına dayandığı bölgemizin en önemli ve tek geçim kaynağı sınır ticaretleridir. Ancak Şemdinli ve Derecik ilçelerimiz dışa bağımlı Irak ve ciddi bir ticari potansiyel barındıran 80 milyon nüfuslu İran gibi ülkelere sınırı olmasına rağmen bugüne kadar sınır ticaretlerinden faydalanamamıştır. Şemdinli'nin Alan bölgesinde İran ile bir sınır kapısının açılması durumunda bölgeye ve ülke ekonomisine ciddi katkı sağlayacağı kesindir. Aynı zamanda Derecik ilçemizde sınır kapısı 1998 yılında dönemin hükümeti tarafından resmi olarak açılmış, hatta gümrük binası bile inşa edilmişken fiili olarak bir türlü açılamadı. Yine 10 yıl önce Bakanlar Kurulu'ndan geçmiş, resmi gazetede yayınlanmış ve resmi bir sınır kapısı açılmıştır. Ancak buna rağmen fiili olarak Derecik sınır kapısı yine bir türlü faaliyete geçirilememiştir.
70 bin nüfusu barındıran Şemdinli ve Derecik halkı tek geçim kaynakları olan bu sınır kapısının artık açılmasını istiyor. Geçim sıkıntısından dolayı kaçak yollarla sınırı geçip ailesinin yaşamını idame etmek için kaçakçılık yapmak zorunda kalan gençlerimiz hayatlarından oldu. Özellikle Derecik ilçemiz başta olmak üzere bölge il ve ilçelerin hemen hemen her ailenin Kuzey Irak Kürt bölgesi ile akrabalık ilişkileri bulunmaktadır. Bir taziye veya ziyaret için bir kişi köyünün hemen karşısında sınırın diğer tarafında bulunan köye gitmek istediğinde yarım saatlik yolu geçebiliyorken tam 16 saatlik yolu kullanmak zorunda kalmaktadır. Toplumda akrabalık bağlarının kırılmasına neden olan bu durum aynı zamanda temel hak olan akrabayla ticareti de yapılamaz duruma getirmektedir. Ekonomik olarak geri kalan ilimizin ülke ile entegrasyonunu sağlayacak, ilin kalkınmasına ve zenginleşmesine vesile olacak yatırımların yapılması bölge halkının beklentisidir. Sınır kapılarının açılması en önemli yatırımlardan biri olacaktır. Halkımızın sınır derenin hemen diğer tarafında olan akrabalarının ziyaretine gidebilmesi ve en önemlisi bölgenin kalkınması ve halkın tek geçim kaynağı olan sınır ticaretinin geliştirilmesi için Derecik sınır kapısının bir an evvel açılması bütün bölge halkının beklentisi ve arzusudur. Artık hemen yanı başımızda bulunan akrabalarımızla, dostlarımızla, hısımlarımızla ekonomik ve sosyal alanda bütünleşmek, ticaret yapmak ve ziyaretlerimizi, kardeşliğimizi, dostluğumuzu daha çok pekiştirmek istiyoruz. Derecik sınır kapısının bir an önce açılması için buradan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hükümet üyelerine çağrıda bulunuyoruz. Bölgemiz geçmişten bu yana birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış, büyük alimlerin yetiştiği, medrese kültürü olan Orta Doğu ile Batı'yı birleştiren tarihi İpek Yolu güzergahında olan bir bölgedir. İki ülkeye sınırı olan coğrafi konumu itibariyle çok avantajlı bir konumdadır. Bildiğiniz gibi dünyada sınır iller bağlı oldukları ülkenin en zengin illeri konumundadır. Bugün Türkiye'deki sınır illerimize de bakıldığında ülkemizin en zengin bölgeleri konumundadır. Ama ne acıdır ki Hakkari ilimiz Irak ve İran'a sınırı olmasına rağmen Türkiye'nin en yoksul ili konumundadır. Biz artık bu ülkeye sınırı olmanın avantajlarını kullanarak ilimiz ve ülkemiz ekonomisi ve istihdamına katkı sağlamak istiyoruz. Buradan tekrar yetkililere seslenmek istiyoruz. Sınır bölgelerinin iki yanında kalan iki ülke, iki akraba halkın bölgesel ihtiyaçlarının karşılanması, halkın tüm ihtiyaçlarının karşılıklı temini, güven ortamının da artmasına katkı sağlayacaktır.
Sınır kapımızın açılması bölge ve ülke ekonomisine canlılık getireceği ve kaçakçılığın son bulacağına inanarak Derecik sınır kapımızın bir an önce açılması umuduyla tekrar yetkililere rica ediyoruz. Tekrar dillendirerek gereğinin bir an önce yapılmasını umut ediyoruz. Buradan Şemdinli ve Derecik halkı olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümet üyelerine ve Irak Kürt Bölgesi yönetimine çağrıda bulunuyoruz. Artık duyun çığlığımızı duyuyoruz ve Derecik sınır kapımızı bir an evvel açmanızı talep ediyoruz. Kıymetli halkımız, şu ana kadar sonuçsuz kalan, daha önce yapılan bütün girişimlere yenisini ekleyerek bölge halkı olarak bu talebimizi bir kez daha yineliyoruz. Bu talebimizi Esnaf ve Sanatkarlar Odası öncülüğünde Şemdinli ve Derecik ilçelerimizde esnaflarımızı ve bütün halkımızı kapsayacak şekilde imza kampanyası ile başlatıyoruz. Talebimiz 10 yıldır resmi olarak açık olan ancak fiili olarak bir türlü açılamayan Derecik sınır kapısının açılmasıdır. Seçilen mevcut yerde açılamıyorsa yer fark etmeksizin değişikliğe gidilmesi, bir an evvel açılması talebimizi halkımızla birlikte başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlık ve birimlere iletmek istiyoruz. Bu talebimize ilişkin imza kampanyamızı bugün itibariyle Şemdinli ilçemizde kurulan standlarımızda başlatıyoruz. Aynı zamanda Derecik ilçemizde de imza kampanyamızı sürdüreceğiz. İlçelerimizin en büyük sorunlarından olan ve bölge kalkınmasında en önemli etken olacak sınır kapımızın açılması talepli imza kampanyamıza bütün esnafımızın ve halkımızın destek vermelerini bekliyoruz. Bu anlamda katkı sunan bütün kurum, kuruluş ve bireylere şimdiden teşekkür eder, çağrımızın olumlu sonuç almasını umut ediyoruz. Sesimize ses katmak üzere buraya gelen siz değerli bütün dostlara şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür eder, herkese saygılar sunuyorum.
Kıymetli büyüklerimiz, burada bugün önemli bir iş için bulunmaktayız. Derecik sınır kapısının açılması. Derecik sınır kapısı 2011'den beri Bakanlar Kurulu kararıyla açılmış ama o gün bugün de henüz bir faaliyeti yok. Biz de bugün burada Sayın Cumhurbaşkanımıza, ilgili bakanlarımıza, yetkililerimize çağrıda bulunuyoruz. Bu kapının bir an evvel açılması. Çünkü bu kapı eğer açılırsa değil Derecik, Şemdinli, Yüksekova ilimiz, bölge için de çok faydası var. Çünkü bu Derecik sınır kapısı sadece Derecik'in adı değil. Bölgenin koridoru açıyor. Karadeniz'in koridoru açıyor. Bölge için çok önemli. Çünkü uluslararası niteliği taşıyan bir gümrük kapısı. Karşı tarafta Erbil büyük bir kentte barındırıyor. Burada bu bölgede de Karadeniz koridoru açıyor.
Biz burada bugün sağ olsun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız bu kampanya hazırladı. Biz de destek vermek amacıyla bugün buraya geldik. Destekliyoruz. İmza kampanyasına katılıyoruz. Bize oda olarak ne düşerse biz de bu işin takipçisi olacağız. Yalnız en önemlisi bizim başka sorunlarımız da var. Yani bugün eğer Yüksekova il tabelasını kurarsa bu gibi sorunlar inan ki bir yılda bitiyor. Yüksekova il olursa Derecik sınır kapısı da açılır, ekonomi canlandırır, Şemdinli de gelişir, Derecik de gelişir. Diğer sorunlarımız bugün havalimanımızda uçakların seferlerinin az olması. Biz bunun için de bir yazışmalarına başladık. Sayın Valimizle de görüşüyoruz. Yazışmalarına başladık. İnşallah bu geçen günlerde Türk Hava Yolları yönetimi, Genel Müdürlüğü, Başkanı Van'da bir toplantı yaptılar. Bu toplantı vesilesiyle Van uçak seferlerini artışı oldu. Biz bu artışı tekrar Yüksekova'da da bekliyoruz. Tekrar katıldığınız için Şemdinli esnafımıza, tüccarımıza, kanaat önderimize, büyüklerimize, başkanlarımıza, basın mensupları herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.